Selamlar arkadaşlar, yeni bir satış videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, birçok arkadaşımızın ve benim de uzun süreden beri aradığım yağlı kırmızı millilerimiz geldi. Tayland milliler, bakar mısınız? Çok güzeller, hem de tohumlar tozlaşmış, tohum tutmaya başlamış. Bu şekilde arkadaşlar, şöyle dallı budaklı göstereyim. Çok güzeller. Pazartesi günü saat 14'te canlı yayında satışta olacağız Instagram'da. Canlı yayından sonra bu ürünleri WhatsApp kataloğa da yükleyeceğim arkadaşlar. WhatsApp'tan da inceleyebilirsiniz. Evet dostlar, bakın burada çok güzel Gymno'nun kristatları var. Bakar mısınız? Şöyle numaralarıyla göstereyim ki seçmek isteyen arkadaşlarım videodan da seçebilirler. Ama canlı yayında almak istiyorum diyen olursa canlı yayında da seçebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada da var 2-3 tane. Ve burada arkadaşlar daha önce getirmiştim biliyorsunuz. Aşılı kaktüslerim var. Kırmızılar şöyle. Ve burada yine renkli cimnolarımız var. Bu şekilde arkadaşlar. WhatsApp katalogdan bunları rahatlıkla seçebilirsiniz. Ve arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz kaktüsün boyutunu? 22'lik saksıda arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bakın resmen bir dev bunlar. Şöyle bu dörtlü. Bakar mısınız? Önündeki saksılar 8,5'luk. Şöyle kıyaslamanızı yapın arkadaşlar. Çok güzeller gerçekten, eğer ki elinizde yoksa bu dev saksıları kaçırmayın derim. Gerçekten harikalar. Burada da yine birçok farklı ürünümüz satışta. Özellikle şu gerçekten koleksiyonluk bir türdür. Elinde olmayan varsa kaçırmasın. Yine bakın böyle siyah dikenlerimiz de mevcut. Burada çok güzel sarı maymun kuyruklarımız, eforbiyalarımız, fukuryularımız. Şöyle humilislerim var burada. Son 2 adet kalmış. Yine burada arkadaşlar fiyatı daha düşük olan yerli kaktüslerim var. Şöyle son bir tane eforbiyam kaldı. Etiketini ters takmışım. Şöyle arkadaşlar. Evet, burada da yine renkli cimnolarım var. Bakın bu şekilde sayılı adette kaldı arkadaşlar. Ve dostlar bu eforbiyalarım biliyorsunuz mor dikenli. Şöyle daha önce de çok geldi. Çok fazla arkadaşım alamadı. Yine bulmuşken böyle bir sürü getirdim arkadaşlar. Hepsinin formunu görüyorsunuz. Gerçekten harika. Hepsi yavrulu. Muhteşem görünüyorlar. Almak isterseniz kaçırmayın derim.
Ve hemen bu rafa geldik. Bu rafta da arkadaşlar Hoya Carnosa kompaktlarım, Hoya Crimson Coen'ler. Bunlar daha küçük saksıda olanlar. Bunların bir de askılı saksıda olanları var. Birazdan onları da göstereceğim sizlere. Ve şuraya sanseveriyalarımı koydum arkadaşlar. Şurada Black Gold'um var bir tane 12'lik saksıda. Ve burada dev saksılı şöyle sanseveriyalarım mevcut. Ve bakın bu sanseverya şöyle sarı değil arkadaşlar, yeşilimsi özel bir sanseveryadır. Bundan yaklaşık 4-5 sene önce Bodrum'da en son gelmişti. Bodrum'dayken satışa koymuştum ve kapış kapış gitmişti. Ben de bu sanseveryayı görünce gerçekten çok sevindim ve sayılı adette şöyle 13'lük saksılarda kocaman kocaman olarak satışta var arkadaşlar. Şöyle de göstermek istiyorum. Ve dostlar yine bu sanseveryamız biliyorsunuz özel bir sanseverya. Bu sanseveryadan da az sayıda getirdim. Şöyle göstereyim. Bakın gerçekten çok güzeller. Ve dostlar bakın 12'lik saksılarda muhteşem boyutlarda. Bundan da 2 hafta önce getirmiştim ve kapış kapış gitmişti. Yine fiyatları gayet normal olacak. Herkes alabilsin diye. Burada da Halloween'larımız var. Aeoniumlar. Bunlar da biliyorsunuz gayet güzel bir aeonium türüdür. Çok da hoştur. Şurada kendi üretimim aeoniumlarım var ama onların biraz daha topraklarına tutunmasını bekliyorum arkadaşlar. O yüzden şu an satışa koymayacağım. Ama buradaki aeoniumlarımız hepsi köklü, toprağa tutunmuş vaziyette. Şöyle kivilerim var ve indirimde arkadaşlar 10,5'luk saksıda. Yine burada Halloween'larım var, kendi üretimim. Fakat toprağa tutunmaları gerekiyor. Hemen buraya geliyorum arkadaşlar. Bakın burada granovyalarım var. Hem de Granovia Aizon variegata olan az sayıda satışta. Hemen şurada çok güzel spring time'lar var. Şöyle son bir tane kedi patim var variegata olan. Burada afralarım, kıvırcık atlaslarım. Şurada sayılı adette leş kaktüslerim var arkadaşlar. Her renkten 1, 2, 3 tane falan kaldı. Tükenmek üzereler. Şöyle çok güzel bir özel türüm var. Kocaman saksıda görüyorsunuz dev gibi. O da tek olarak satışta. Hemen buraya geliyorum. Burada perleler, debiler. Şöyle 2-3 tane bakın kalançom var. Fiyatları gayet uygun. Yine şöyle çok güzel suyonlarım var. Ve şöyle Çok güzel bir türüm var arkadaşlar. Bundan da daha önceki haftalarda çok satmıştık. Ve arkadaşlar bakar mısınız? Çiçeklerini açmış benim gri güzellerim. Bunların yaprakları gri çilli çillidir. Ve şöyle gerçekten çok güzel görünür. Çiçeklerinin güzelliğine bakın. Ve şöyle bir tür buldum arkadaşlar. Bildiğiniz turuncuya yakın bu variegata bir tür. Çok güzel görünüyorlar. Ben çok beğendim. Eminim ki sizler de beğeneceksinizdir. Ve şöyle bunlardan birer tane buldum. İkili olarak şöyle bir tane kristatımız var. Bir tane de şöyle neon Breakers'ın çoklusunu buldum. Ve burada neydi bunun ismi? Şimdi hatırlayamadım. Bu da yine çok güzel bir tür. Bunun hep 11'lik saksılarını satmıştık arkadaşlar ama küçüklerini bulunca getirmek istedim. Yine bakın burada çok güzel bir echeveria var. Bu da biliyorsunuz tamamen bordo rengini alıyor ve muhteşem görünüyor. Tabii ki burada lipstiklerimiz var. Şöyle Meksikanolarım, opalinalarım. Yine suyonlarımızın devamı burada kızarıyorlar. Ve şöyle purpusorumlarımız var. Fiyatlarımız da şu an indirimde arkadaşlar. Almak isterseniz. Şöyle çok güzel melekolarım var. Hemen buraya geldim. Bir tane Asanta Sanam kalmış. Adolpim son bir tane kalmış. Dark Water'larım son iki tane. Yine şöyle beyaza yakın bir echeveryam var. O da güzel bir tür. Şöyle bir tane Predonis'im var. Yine şurada güzel bir eçem var. Bu da tek kalanlardan. Şurada da krasulalarım var. Arkadaşlar bu kısmı göstermiyorum. Çünkü bu kısım genelde Çinli olanlar. Fakat gördüğünüz gibi renkler henüz yeşil. Bunlar yakın bir zamanda kızaracaklar. Kızardıkları zaman da satışa ekleyeceğim. Şurada bir tane lulum kalmış. Hemen sizi diğer rafa geçiriyorum. Evet arkadaşlar bakın şöyle kaktüs rafımı yeniden düzenledim. Boylarına göre daha fazla güneş almaları için. Bakın yağlı kırmızı burada çok daha güzel görünüyor. Güneşlenmeleri için güneşe aldım. Hemen buraya geldim. Burada da bakın şöyle çok güzel kaktüslerim var. Ve bakar mısınız pembiş pembiş çiçekler açan 10,5'luk saksılarda kaktüslerim geldi ve fiyatları gerçekten bedava diyebilirim sizlere. Şöyle kocaman bir atlasım var. Bir tane spiral kaktüsüm geldi. Yine şöyle arkadaşlar bakın şu sarı kaktüslerim çok güzeller. Elinizde yoksa kaçırmayın diyebilirim. Yine bakın 10,5'luk saksıda arkadaşlar. Yavrular resmen saksıyı yırtmış. O kadar saksının <laughs> acilen değişmesi lazım. Burada da arkadaşlar yine birbirinden güzel. Bakın yavrulu cimnolar var. Şöyle göstereyim sizlere. 10,5'luk saksı bunlar.
Gerçekten çok güzeller, dolu dolu. Almak isterseniz kaçırmayın diyebilirim. Ve şöyle bakın, bir tane melon var ve 8,5'luk saksıda. Yine şu mor türümden geldi arkadaşlar. Bu tür de özel bir tür biliyorsunuz. 2 hafta önce falan getirmiştim ben bunları ama birçok arkadaşımız alamamıştı. Almak isteyen arkadaşım olursa canlı yayında bunları ayırırız. Bakın şu kaktüs de çok güzel gerçekten. 8,5'luk saksıda ama 11'liğe geçirseniz hayır demez. Çünkü tamamen yavru, tam bir anaç olmuş. Her tarafından yavru fışkırmış. Evet arkadaşlar, şimdi bu tarafa geçiyorum. Burada da şöyle kaktüslerim var. Bunlar bakın indirimde. Fiyatları sadece bu ve bunlar 14'lük saksılarda arkadaşlar. Farklı türleri var. 3 farklı tür olarak. Şöyle göstereyim. Bu sıra olduğu gibi indirimde. Gerçi diğerlerinde de indirim var. Bakın burada da şöyle çok güzel bir yine 14'lük saksıda harika bir sütun kaktüsüm var. Bunların fiyatları da çok hesaplı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 14'lük saksıların hepsi şu an onlar da indirimde ve bakın fiyat budur arkadaşlar. Bunların hepsi 14'lük saksılar. Bakın şöyle göstereyim. Yeni gelenlerimiz. Şöyle. Özellikle bu türüm çok güzel. Ben çok seviyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yine bakın bunlar şu şekilde. Yine bu diken güzellerimiz. O kadar büyükler ki arkadaşlar, bunlar 14'lük saksıda kocaman kocaman devler resmen. Ve hemen şöyle geçiyorum. Burada bakın şöyle <laughs> çok güzel 91 santim şu uzun olan. Yine arkada Opuntia variegata var. Şu öndekilerle uzunlar aynı tür, fakat tabii ki boylarına göre fiyat farklılıkları var. Şöyle bir tane beyaz hayaletim var. Burada da farklı boylarda eforbiyalarım var. Bakın şöyle. Ben eforbiyaları seviyorum ve eforbiyanın her türünü de satışlarımda bulunduruyorum. Şöyle sütun kaktüslerim var. Hemen şöyle alta geçireceğim sizi. Evet arkadaşlar, yine 10,5'luk saksılarda bakın çok güzel türlerim var ve sürpriz fiyatlarla bunlar satışta olacak. Yine bakın bunlar ithal gelen ürünlerimiz arkadaşlar. 10,5'luk saksılarda ama 13'lük 14'lük saksıya otursanız kesinlikle kaldırır. O kadar güzel ve büyükler. Yine burada linguanslarım var. Ve şöyle bir türüm var. Bu bir tane tek. Burada da arkadaşlar 12'lik saksılarda ama bakın bir saksı şöyle çok güzel yavrulu yavrulu türlerim var. Yine az önce 8,5'luk saksılarda göstermiş olduğum turuncu bitkinin bu Echeveria'nın bir variegatası. Şöyle bakın.
Çok güzel renk almış. Yine burada adremiskuslarım var 10,5'luk saksılarda. Şöyle bir tane eçe buldum arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz orta variegata olmuş. Şöyle variegata olduğunu anlıyorsunuz. Kelle alınabilir. Bilmiyorum satışa koyar mıyım, çok emin değilim ama bakacağız artık ne yapacağız. Yine burada kalançonun ciğerleri var. Yine hemen şurada çok güzel echeveryalarım var. Farklı boylarda. Ve arkadaşlar 5,5'luk saksılarda çok güzel türler buldum. Hepsini sizler için getirdim. Şöyle tek tek göstermek istiyorum. Çoğu 30 lira arkadaşlar. Ama aralarında 25 liralık boyları da var. 35 liralık boyları da var. Fiyatlandırmayı henüz yapamadım. Dün geç saatte getirdim. Bütün gece uğraşmama rağmen bakın ekselislerim var. Şöyle mensalar, suyonlar, süperbumlar. Görüyor musunuz? Ruspilerim var. 2 tanecik buldum onlardan. Şöyle arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Özellikle şu tür çok uzun süredir gelmiyordu. Şu tür aynı şekilde. Yine bu tür çok güzel. Şöyle bir eforbiyan var. Bu da çok istenmişti ve arkada bakın leş kaktüslerim var. Onlar da çok istediğiniz türlerdi. Şöyle karanfil çiçekli senesyolarım var. Ve arkadaşlar bakın ne getirdim. Özellikle şunu iyice görmenizi istiyorum. Bu çok güzel bir tür biliyorsunuz. Bronze çikolata olarak geçiyor. Ve normalde piyasada gerçekten çok pahalı iken bakın bizim fiyatımız budur arkadaşlar. Almak isterseniz kaçırmayın derim. Yine burada kubik frosların hem kristatları hem normalleri var. Şöyle gül kalançolardan geldi. Uzun süredir gelmiyordu. Yine burada şöyle bir türüm var arkadaşlar. Crassula indice olarak geçiyor ama bu eski fiyattı. Bu hafta biraz daha indirimli aldım bunları. Fiyatları indirimli yapacağım. Bilginiz olsun almak isterseniz. Hemen şu arkada arkadaşlar bir viyol. Çoğundan bir ya da iki tane kalmış olan kaktüslerim var. Fiyatları da şudur. Yine burada gastereyalar, aloeler çoğundan bir tane iki tane kaldı. Almak isterseniz. Şöyle dostlar burada humilisler, işte tacituslar, şöyle kaktüslerim bunlar azar sayıda kalanlar. Şöyle maymun kuyruklarım var. Burada debilerim var. Şöyle krasulalar, farklı kaktüslerim. Bu şekilde ve arkadaşlar bakın bu agev türü genelde 10,5'luk 11'lik saksıda satılır. Almak isteyen arkadaşım varsa bakın görüyor musunuz saksıların büyüklüğünü? Bunlar 3 litrelik saksıda dev gibi, etrafı yavru dolu. Şöyle 2 adet satışta. Almak isteyen arkadaşım, özellikle bahçe peyzajı yapıyorsanız fiyatları da gerçekten çok çok mantıklı. Normalde 11'lik 12'lik saksıları zaten 400-500 liraya satıyorlar. Bunlar dediğim gibi 3 litrelik saksılarda. Şöyle göstereyim arkadaşlar hacimlerini. Zaten şöyle baktığınızda da anlayabilirsiniz.
Evet dostlar, bu türlerden büyükleri tükenmişti. Tekrar büyüklerinden bu hafta getirdim. Ama 5,5'luk saksılarda satışta var. Şöyle havortiyalarım, litopslarım, şöyle klavatumlarım. Ve arkadaşlar bakar mısınız? Şunu kesinlikle görmenizi istiyorum. Pamuk tarlası gibi ve üstlerinde beyaz beyaz çiçekleri mevcut. Bakın çok güzeller. Bu cimnolar, bu hafta getirmiş olduğum kaktüslerin çoğu arkadaşlar tohumdan üretim. Üretim yapan bir seracı abimiz var. Bu cimnoları tohumdan üretmiş ve bunların çiçek renkleri hepsi sürpriz olacaktır. Ve burada bakın rebutya kaktüslerim var arkadaşlar. Bunlar da tohumdan üretim. Hem fiyatları uygun olacak hem de dediğim gibi çiçek renkleri tamamen sürpriz olacaktır. Ve bakın şöyle bunlardan da birer ikişer adet buldum. Tabii ki bunları da aldım. Evet, burada da bakın astrolar var. Bunlar da yine tohumdan üretim. Hepsi çok farklı ve fiyatları da çok çok mantıklı olacak arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlarım varsa kaçırmasınlar derim. Bakın bu açıdan daha güzel göründü bunlar. Çok güzeller. Sizi hemen Havortia ve aloe rafına getirdim arkadaşlar. Buradaki aloe ve havortiyalarımız da biliyorsunuz bakın güneş gördüklerinde hemen renkleri değişiyor. Ben de bunları daha gölge bir rafa aldım. Bunlar da gayet uygun arkadaşlar. Fiyatları yarı yarıya indi diyebilirim. Hele şu arkadakiler 10,5'luk saksı da bakın böyle yavru içinde. Şöyle iki tane de, pardon bir tane de Medinillam var satışta. Almak isteyen arkadaşım varsa onlar da indirimde bu arada, bilginiz olsun. Şöyle arkadaşlar. Bakın havortiya türleri. Hepsi farklı tür. Fiyatları da nereden baksanız sudan ucuz desem yeridir. Şöyle dostlar. Hepsi farklı türler. Özellikle şu bakın o kadar büyük ki gerçekten çok güzel görünüyor. Almak isteyen arkadaşlarım kaçırmasın derim. Yine burada değerli bir Havortia alba var. Fiyatları indirimde, herkes alabilsin diye. Az önce gösterdiğim 5,5'luk saksıdaki ürünümün şöyle bakın arkadaşlar 8,5'luk saksıda olanları geldi. Ama boyları çok daha uzun, çok daha büyükler. Evet, şimdi sizi şuraya geçiriyorum. Burada da arkadaşlar şöyle dev saksılarda millilerim var. Bakın çiçek renkleri budur ama kocamanlar ve fiyatları gerçekten sudan ucuz diyebilirim. Çünkü millilerin fiyatlarını sizler de aşağı yukarı piyasada biliyorsunuz. Bakın fiyat etiketi arkada kalmış. Hemen şuraya alayım, şöyle koyayım hatta. Şöyle dursun. Bakın fiyatları budur arkadaşlar. Bunlar 4-5 litrelik saksılar. Kocaman saksılarda. Bakın önünde bir tane 8,5'luk saksı var. Şöyle boyutu anlamanız için. Yine burada red trigonalarım var. 3 litrelik saksıda. Dev gibi ve indirimde bunlar. Burada millilerimiz var. Yoğurtlar. Alacalı. Şöyle pembe çiçeklilerim var burada.
Yine şu arkada bakın bir sanseveryam var. Bu da ithal türlerden ve kaliteli güzel bir tür. Ve burada çiçek içinden çiçek açan pembe millilerim var arkadaşlar. Onlar da gerçekten muhteşem. Burada da arkadaşlar şöyle maymun kuyruğu kaktüslerim var. Almak isterseniz bakın fiyatları da bu şekilde. Kocamanlar. Şöyle göstereyim. Yine burada az önce göstermiş olduğum hoyaların büyük saksıları var. Almak isterseniz. Evet dostlar, her yer dolu. İstemediğiniz kadar tür mevcut. Dediğim gibi pazartesi saat 14'te Instagram'da canlı yayındayım. Ama isterseniz WhatsApp katalogdan da alışverişinizi yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız ve bildirim zilini açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.